Evet arkadaşlar, şu anda odamdayım. Bu gördüğünüzde benim yatağım. Niçin geldim buraya? Çünkü bu yatağın üstüne şimdi diğer odada bulunan eşimin eşyalarını getireceğim. Çünkü kızımın dolabıyla eşimin dolabının yerini değiştireceğiz. Seninkini? Babanınkinde bir sıkıntı yok annem. Çekelim. Evet. Ümid'in dolabını. Ki bu dolap hepsi Ümid'in değil ama olsun, şuraya kadar Ümid'in. Bunları boşaltacağız. Burada da bizim, daha Meral'in ve bizim eşyalarımız var. Yatak döşek var. Bunların hepsini boşaltacağız şimdi arkadaşlar. Meral'in eşyalarını da buraya getireceğiz, onun yatağına. Selam ver annem.
Selam.
Boşalttık. Çok yok ama biraz da temizlik ister tabii. Bunları da çıkardık, buraya koyduk. Arkadaki benim gelinliğimin, o kalacak. Orayı sileceğiz. Tabii bu da benim gelinliğim, o da kalacak. Buradaki kıyafetler Meral'in. Tabii onlar da kalacak. Çünkü artık buranın.
Kirimizi gösterelim mi?
Gösterme annem, hadi. Temizlik yaptığımıza şükrederler belki. Ha? Ama Meral, bunları buradan almak zorundayız.
Evet.
Ha, bu dolap içi raflarını. Çünkü gelecek olan kıyafetler sığmaz. Ben çıkarıyorum onları oradan. Zevkle. O düzenleyicileri belki şuraya koyarız annem. Ha, özellikle dip arkaları da sil. Aşağıyı özellikle çok güzel silmen gerekiyor. Bu aşağı en alt kısım var ya, orayı sil. Hadi ben kapatayım, sen işini yap. Evet arkadaşlar. Meral'in dolabı burası. Buraya babaya alacağız. Meral'i de oraya taşıyacağız doğal olarak. Çünkü bu yetiş yeterli gelmiyor. Yani dolabın güzel planlamamışlar. Bunu da biz koyduk böyle. Bunu da biz koyduk. Yani.
Evet arkadaşlar. Annem burada katlıyor benim kıyafetlerimi.
Annen bu halde. Baban ne halde? Keyif halinde.
<laughs> İşte bu da yerleştirdikleri annemin. Bunlar üsttekiler kışlık ve pantolonlar. Bunlar da kışlık. Bunlar yazlık olacak. Burası boş olacak. Benim eşyalarım girecek içine.
Meral iç çamaşırlarını getir, çekmecelere yerleştir.
Dedi annem. Burada lisedeki kıyafetlerim var. Tabii ki de onlar orada olacak. Başımızın üstünde yer var. <laughs> Bunlar da şortlar. Arkası kışlık, ön yazlık. Bunun da arkası kışlık, ön yazlık. Arkası kışlık, ön yazlık.
Anneciğim herkes öyle yapıyor. Yeni kışlık ceketler ve elbiseleri. Sana demiyorum bir şey. Dolabı çekiyorum. Böyle. Ve burası da böyle. Daha çok şort olacaktı. Şort eteği olacaktı Meral'in ama şort etekleri de orada asılıysa bunu da onun yanına asabilir aslında. Ha, bunu da asacak mısın o şort eteğin yanına? Böyle. Darmadağınız. Evet arkadaşlar, Meral'in birkaç body'si kaldı. Bunları koyacağı yer belli aslında ama düzenleme yapmak lazım buraya. Ama o şimdilik bunu yapmadı. Ve babaannesi geldiği için aşağı gitti. Şuraya pantolonları koymaya devam ederiz. Buraya tişörtler, buraya pijamalar, buraya küçük tişörtler, buraya büyük tişörtler, buraya body'ler, üstler. Daha burada çok fantazi body'leri var. Ee, başka? Bu taraf var. Yukarısı çantaları var. Daha çantaları var gelecek. Ayakkabıları var. Daha ayakkabıları var gelecek. Şimdilik böyle. Buralar dağınık. Bu dolap da toparlanacak ama şu an darmadağınık ve nedenini bilmiyorum. Bunları kirliye atıyorum ben. Bu kalkacak. Bunu da Meral kaldıracak. Kirliyi böyle aşağı atıyoruz.
Ümit'in kıyafetler böyle. O o. Ve toparlanacak bir oda gördüğünüz gibi burası da. Meral'in orada aşağıda bir şeyleri var. Askılar var. Bak etek için. Ah Meral ah. Ah Meral ah. Daha nelerin var burada annem. Daha nelerin var burada annem. Bu da yeleğin yakasıydı. Götüreyim yerine koyayım ben. Boş yer kaldı. Yukarıda merdiven ister gerekmeyen eşyalar. Onları da halledeceğim. Başka yeri var ama şimdilik böyle askı yetersiz. Çünkü Meral Hatun'a biz askıları verdik. Burada eşimin eskiden askıda duran ama bu sene giymediği gömlekleri askıda durdu. Hepsi bunların askıda durdu eskiden. Bunların hepsi askıda duruyordu dediğim gibi. Ama şimdi dolapta askı yok. Pantolonları, kotları, kısa kol, uzun kol gömlekleri, şu köşedekiler şort, normal günlük şort, tişört, deniz şortları altı yedi tane oraya koydum. Gene günlük tişörtler, sivitler böyle. Bu en alt kısmını daha Meral boşaltmadı, temizlemedi. Ne çekmeceleri boşalttı, ne altını temizledi. Burayı da temizlemedi. Pisliği hala duruyor. Aha. Ondan sonra bu dolap da komple boş. Buraya da kabanları falan var Ümit'in benim dolabımda. Onlar gelecek. Burası bitti yani. Zaten bu pantolonları da çoğunu giymeyecek Ümit. Şimdilik buraya koydum. Kullanmadığı, emekli olduğu gömlekleri ne yapacağız bilmiyorum. Pantolonları ne yapacağız bilmiyorum. Ha, o emeklilikte kullanacağı pantolonlar, kışlık kadifeleri var, kalın kumaşları var. Ayarladım yazlıkta. Yani ayarlayacağız. Bakalım. Allah Meral. Eskileri rengarenkti, şimdi içim karardı derler ya. Dolabın karartmışsın anneciğim. Biraz beyaz da var ama. Evet arkadaşlar bu kadar oldu. Diğer dolabımızın iç dizaynı yapıldığında Meral oraya geçecek. Çünkü daha kullanışlı olacak. Ben onun modelini değiştirdiğimde. Burada da bir değişiklik yapabilirim. Yani Meral elbiselerini aldı. Benim bir gelinliğim kalacak. Kendi gelinliğimi kendi dolabıma asabilirim. Şu an bile alıp götürebilirim yani. Videodan sonra alırım ya da. Buraya da bir altına iki raf attırabiliriz. Böylelikle çok daha kullanışlı bir dolap olur. Yani Meral o zaman bırakmaya da bilir ama kendi bilir artık. Hoşça kalın arkadaşlar.